Ve Kürt sorunu sadece bir Doğu, Güneydoğu meselesi olarak da alınmanın çok ötesine geçmiştir. Ben bunu söylediğimde son Diyarbakır ziyaretimde Sayın Bahçeli yine çok ağır ifadelerle bana saldırdı. Cehaletinden, tarih bilmemezliğinden ben Amit ifadesini Diyarbakır için kullanıp Kürtlerin en büyük Kürt şehri İstanbul demem üzerine. Evet, şu anda Kürt nüfus bağlamında en çok Kürt'ün yaşadığı şehir dünyada İstanbul'dur. Diyarbakır'da değildir, Erbil'de değildir, Van'da değildir. Artık Türkiye'nin her yeri, Türkiye'nindeki Kürt meselesi Irak'tan farklıdır. Irak'ı ben yakın biliyorum. Bağdat'ta çok az sayıda Kürt vardır, Basra'da neredeyse yoktur. Belli bir bölgede yoğunlaşmış bir Kürt nüfus var. Türkiye'de ise her yerde. Bunun ölçeğini mi söyleyeyim? Gelecek Partisi'nin İstanbul'daki 39 ilçesinin 22'sinde Kürt ilçe başkanımız var. Bize gelene, siyasi aktivitesine, dürüstlüğüne bakıyoruz. Türk mü, Kürt mü? Sen Kürtler doğuda siyaset yapar, Türkler İstanbul'da siyaset yapar denilen dönem bitti. Dün Isparta'da il başkanımız geldi, yanında teşkilatlanma başkanı Ağrı, Patnoslu bir arkadaşımızdı. Her yerde böyle. Dolayısıyla Türkiye'nin bütünüyle demokratikleşmesi esastır. Bunun detaylarına girebiliriz ve sizden de bu konuda bunu daha da içini dolduracak görüşlerinizi duymak isteriz doğrusu. İkincisi bölgeye has sorunlar. Yani Güneydoğu, Doğu, Güneydoğu'ya has sorunlar. Bu sorunlardan biraz önce birini zikrettim. Temsil sorunu. Belediye, yerel yönetimlerde temsil sorunu. İki tane Türkiye olamaz. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı görevden ayrıldığında uyguladığınız yöntemle Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı diyelim hukuki süreçler bile olsa hani görevden aldığınız yöntem aynı olamaz, ayrı olamaz. Çok açık bir şekilde yazdık programımızı. Bu yetkinin İçişleri Bakanlığı'nda olmasını doğru bulmuyoruz. Hukuki süreçler tamamlanmadan görevden almaları da doğru bulmuyoruz. Hukuki süreç tamamlansa ve suçlu bulunsa dahi görevden alındıktan sonra belediye meclisi içinden seçilmişler içinden yeni bir seçim yapılmasının doğru olduğunu. Aynen İstanbul'da rahmetli Kadir Topbaş'ın görevden alınması sonrasında yaşanan süreç veya yine rahmetli Edip Uğur'un Balıkesir'de yaşanan süreç gibi. Benzer süreçler. Ve tabii hem bölgeyi hem bütün Türkiye'deki demokratikleşmeyi ilgilendiren konulardan birisi de ana dilde öğretim, eğitim ve kullanılması meselesi. Bunu da programımızda açık bir şekilde yazdık. Ve bizim programımızda bunun yazmasının önemi şudur.
Bizim partimizin kurucuları arasında 12 Eylül döneminde ülkücülükten ve devrimcilikten işkence görmüş arkadaşlar da var. Geçmişte Kürt sorunun en önemli temsilcileri de Türk milliyetçiliği çizgisinden gelmiş arkadaşlar da var. <clears throat> Laik muhafazakar ayrımının da birbirini anlayan ve her konuda birbiriyle paylaşabilecek 28 Şubat mağdurlarıyla Türkiye'de seküler kesimin önemli temsilcileri, aydınlar da var. Türkiye'nin 3 fay hattından hep bahsediyorum. 100 yıllık fay hatlarıdır. Bunu biz çözeceğiz arkadaşlar. Başka yolu yok. Çözerken de birbirimizi anlayarak çözeceğiz. Birisi etnik fay hattı, Türk, Kürt eksende bugün gözüküyor ama başka türlü de çıkabilir. Bunu mutlaka çözecek olan biziz. İkincisi mezhebi anlamda Sünni, Alevi fay hattı, Çorum olayları, Kahramanmaraş, Sivas, bütün bu olayları biz yaşadık hepimiz. Ben bir Sünniyim ama Alevileri anlamak ve onlarla birlikte onların meselesini çözmek benim görevim. Ben bir Türk'üm ama Kürtleri anlamak, meselelerini anlamak ve çözmek benim meselem. Bir Kürt de bir Alevi de aynı şekilde düşünecek. O zaman bunlar çözüme kavuşturulabilir. Asırlar sonra bütün bu asırlar tecrübeli yaşayan bilge insanlar olarak bizim dışlayıcı bir yolla bunun çözülemeyeceğini öğrenmiş olmamız lazım. Üçüncüsü de hayat tarzı anlamında, inanç anlamında, muhafazakar laik ayrımı. Acılar yaşadık 28 Şubat'ta. O acılar üzerinden başkalarına acı yaşatamayız. Ama başkaları da Jakoben bir laiklik üzerinden muhafazakar kesimlere tekrar tekrar bu acıları yaşatamaz. Dikkat edin, bugünkü iktidarla benim aramdaki en önemli, bizim aramızdaki, ben derken biraz ayrışmayı genellikle Sayın Erdoğan'la bizim aramızda gördükleri için söylüyorum. Ayrışmanın en temel şeyi bütün bu fay hatlarını manipüle ederek iktidarda kalma çabasıyla bu fay hatlarını gerekirse bedel ödeyerek çözme çabası arasındaki ayrımdır. AK Parti'nin ilk yıllarında o 12-13 yıl süren demokratikleşme döneminde bu fay hatlarıyla ilgili cesur adımlar çözüm yönünde atıldı. Şimdi ise bazen beka sorunu diyerek bazen diğer kavramlaştırmalarla bu fay hatları derinleştirilmeye çalışılıyor. Biz bu fay hatlarını çözeceğiz. <clears throat> Kürtçe öğrenim, kullanım, eğitim de kullanım anlamında da ana dil bir insanlık hakkıdır. Bugün Mevlid-i Şerif bir manevi şöyle de söyleyeyim, taarruf için Allah tarafından insanlara verilmiş bir nitelik, özellik yok sayılamaz, küçük görülemez, tahkir unsuru olarak kullanılamaz.
Bunun nasıl uygulanabilir, bu insan haklarını nasıl hayata geçireceği hep beraber çözeceğimiz bir mesele. İstişare ederek, konuşarak ama bunu yok sayarak da yolumuza devam edemeyiz. Onun için açık bir şekilde parti programına ilk kez bunu yazan parti Gelecek Partisi'dir. Biz bunu yazdığımız için daha sonra cesaretle başkaları bunları söylemeye başladılar. İlk kez bunları dile getirenler biz olduk ve yazdık parti programımızı. Ana dilde eğitim hakkı, öğretim ve eğitimde kullanma hakkı diye açık bir şekilde ifade ettik. Kayyumlarla da açık bir şekilde perspektifimizi paylaştık. Üçüncü boyut ise sınır ötesindeki kaderdaşımız olan, vatandaşımız bugün olmamakla birlikte kaderdaşımız olan Kürtlerle olan ilişkilerimiz. Irak'taki, Suriye'deki özellikle. Tabii İran'daki ve diğer ülkelerdekilerle. Bu konudaki yaklaşımımız, geçmişte benimsediğim yaklaşımda, bugün benimsediğim yaklaşımda açık ve net şudur. Ne yaşamış olursak olalım, Irak ve Suriye sınırları Sykes-Picot tarafından çizilen ve doğal olmayan sınırlardır. Bu doğal olmayan sınırların öte yakasındaki Kürtler, Araplar, Türkmenlerle olan ilişkilerimiz barışçıl yollarla, ekonomik ve kültürel araçlarla geliştirilmelidir. Benim siyasete girmeme sebep olan olaylardan birisi, akademik hayata dönmeyi planlarken 2007 Dağlıca terör saldırısı sonrasında Türklerle Kürtleri çatıştırmaya çalışan Kuzey Irak bağlamında bazı provokasyonlar olması dolayısıyladır ve o zaman gerek Bağdat'a gerek Erbil'e giderek daha sonraki dönemdeki yakın zamana kadar devam eden iyi ilişkileri kurmak sebeplerden biri oldu siyasette kalmamın. O zaman için söylüyorum. Bugün de bu ilişkilerin en iyi şekilde sürmesi lazım. Sınırlara saygı göstereceğiz. Başka bir ülkenin topraklarına yayılmacı bir politikayla bakmayacağız. Bir egemenlik kurmaya kalkmayacağız. Ama Irak-Türkiye sınırındaki dağların üzerinden, Suriye-Türkiye sınırındaki şehirlerin ortasından geçen sınırların da kalıcı ve bir duvar şekline dönüşmesini engellemek için ekonomik ve kültürel anlamda her türlü ilişkiyi geliştirmeye çaba sarf edeceğiz. Erbil çarşısına girdiğimde ben Konya çarşısına girmiş kadar rahat bir ortak kültür ikliminde bulundum. Geçmişte defalarca gittiğimde herkes bunu bilir. Ve Van'da Neçirvan Barzani Irak Kürdistan Bölgesi Yönetim Başbakanı iken Zaho, Duhok, Erbil, Süleymaniye valileriyle Mardin, Şırnak, <clears throat> Van, Hakkari valilerinin ortak toplantılarını yapmıştık. Bizim perspektifimizde Türkiye ile Irak arasında bütün ilişkilerin ana omurgası Kuzey Irak Kürdistan Bölgesi Yönetimi ilişkilerden geçer. Ve bu ilişkileri tahkim edeceğiz. Onun için siyasi ihtilaflar olmuş olsa da Biz aç bırakırız, sizi aç bırakırız söylemi Kürt vatandaşlarımızı ne kadar derinden rencide etmişse hepimizi rencide etti. Biz insanları aç bırakmak için politika yürütemeyiz. İşte ayrım noktalarının geldiği yerler buralar. Bu bağlamda da yapılacakları sizlerden dinlemek isterim. Yani bu üç boyutta neler düşünüyorsanız ve bunların dışında hangi konularda bizim önümüzdeki dönemdeki politikalarımıza ışık tutacak fikirler lütfederseniz size sadece minnettar oluruz. İstişare ederiz. Bunları biliniz ki hem kayda, yani kendi parti çalışmalarımız olarak kayda geçeceğiz. Hem de bundan sonraki süreçte de sürekli sizlerle istişare ede ede birlikte yol alacağız. Önemli olan Cumhuriyet'in 100. yılına giderken bütün bu fay hatlarını telafi ederek, tamir ederek, bir deprem sonrası rehabilitasyon gibi bunları telafi ederek geleceğe, demokratik bir geleceğe birlikte yürümek.